Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Biz de Petek Dinçöz'le söyleşimizi sürdürüyoruz. Şimdi o tarihte ama Büyük Maksim Gazinosu, Günay, Aşiyan, Çakıl, Stardust.
Çakıl'da çıkmadım. Stardust'ta da Günay'da ve Maxim'le sahne aldım.
Bir yanlış bilgi peki. Günay'da Maksim'di peki. Niye böyle bir Google bilgisi? Ve kaç yıl sürdü bu?
Uzun bir süre.
10 yıl sürdü mü?
Hatırlamıyorum Okan.
Evet.
Yani yalan olmasın.
Evet peki.
Ama Allah rahmet eylesin, Günay'ın sahibi Günay'dı o zaman.
Hı.
Kimse çıkamıyordu. Çıktım. Çok da çok zorlandım. Yani ben çok aşağılandım o zamanlar. Yani şimdi yeni nesil hemen hakkını arıyor. Tak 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 cevaplarını veriyor böyle.
Bu yeni nesil mi yine böyle yapıyor?
Evet.
Evet peki.
Ya kendi oğlumdan bahsedeyim. 7 7,5 yaşında şu anda.
Kaç yaşında? Evet.
Bir şey söylediğim anda sen nasıl bir annesin diyor bana. Tak kalıyorum Okan. Yani senin kızın da var. Allah güzel yazılar yazsın.
Evet. Evet. Allah bağışlasın.
Hazır cevaplar yani bizim çocukluğumuz gibi değil hiçbiri. Bizim neslimiz gibi değil. Benim şanssızlığım o dönem kıyaslandığım insanlar oldu. Sonra bir 8 sene ara verdim.
Hı?
Mecburi bir araydı o.
Hı.
Evlendim, çocuk doğurdum, sonra boşandım, sonra çocukluk aşkımla evlendim.
Evet şimdi.
Evet, çok mutluyum şu anda.
Evet.
16 yaşında aşık olduğum adamla evlendim.
Harikulade. Hı.
Şu an kendimi çok şanslı hissediyorum. Şu anda bir şey gibi, zaman makinesine girmiş gibiyim. Okan hiç değişmemiş. Saç rengi.
Yok canım, ben değiştim. Saçlarımı boyuyorum. Ama sen hakikaten değişmedin. Peki bu 16 yaşında aşık olduğun beyefendi ki şimdi de seni izliyor zaten.
Evet.
O da yanımızda kuliste.
25 yaşındaydı o zaman.
O zaman 25 yaşında. O seni tekrar gördüğünde
Gördü.
gördü evet. Ama <laughs> yani şaşırdı ama arada seni takip etti tabii. Takip etmiştir.
Hep kanalı değiştirmiş.
Ah canım.
Aynen ve hani gördü dememin sebebi şu oldu.
Ha.
Karşılaştık biz.
Hı. Hı.
O belli bir gece kulüplerinin sahibiydi. Şu anda vermeyeyim ismini. İstanbul'da belli başlı bir yerlerin sahibiydi, işletmecisiydi.
Hı.
Ya Türk filmi gibi bir hayatım var resmen. Yani kitap olur. 3 ciltlik bir kitap olur yani.
Güzel. 3 cilt.
Gerçek söylüyorum sana. Çocukluk, genç kızlık ve bu sektör. Bu sektöre girdiğimde de
Hayır onu anlamadım. Çocukluk, genç kızlık sonra.
zor bir çocukluk yaşadım. Çünkü babam Ama şöyle söyle, hemen, hemen geyik muhabbet.
Çocukluk ya, hayır geyik değil. Çocukluk, genç kızlık, sonra sektör.
Ama öyle. Okan. Çocuklukta şöyle bir şeydi. Baba sevgisi hiç görmedim.
Sen şimdi 40 yaşında mısın?
Ne manyak kız soru bu ya.
40, 42 mi?
Ne diyorsun ya sen?
40 mı? 40 mı?
18 Okan.
Peki bu ne var? Bu çok güzel bir yaş değil mi?
Şu an hissettiğim vücut anatomimin yaşı. Bak kadın sinirlendi. Şu an
Evet. Evet.
şu anda kodladığım yaş 25.
Hiç gerek yok. Bak bir şey söyleyeceğim.
Hiç bak ha.
Kadının
Hocam buyurun.
Abi nefret ediyorum yaş muhabbetinden ya.
kesin. Hayır.
Ay evet, insan kendini ne hissettiği önemli.
Ay bu ne ya?
Kadının
Ama siz zaten yaşınızdan çok genç duruyorsunuz ya.
Çocukluk, ilk gençlik, sektör.
Ben sana soruyor muyum ya yaşını?
Tabii 58.
Bir dakika, bir şey Gökçe hemen sorar mısın? Saç boyanın numarası kaç?
Evet. Bir.
Bir.
3.
Ben markasını da
Siyah. Bir.
Hayır, 3'le
biliyorum.
Bir.
Ama
boyayacaksın. Kestane rengi.
Bir.
Çok koyu şu anda.
değil mi?
Çok, çok mu koyu?
Yeter.
Evet.
rol oynuyor yani bir tiyatro oyunu
Evet. Peki ne yapalım?
Hayır abi.
Bir şey söyleyeceğim ben niye?
Kestane rengi çok koyu şu an.
Kestane. Evet. Daha böyle ağırlaşan yüz çizgilerine de gittikçe solduruyorlar ya saçlarını.
Hayır ya.
Onu söyle, evet.
Bak ne
Peki.
Delirtti beni şu an ha.
yapacaksın biliyor musun? Aralarına folyo kağıdıyla boyayacaksın.
Peki şimdi biz hocam yani tıbbi olarak sormak istiyorum. Biz
Konuşmuyorum ben.
Kadının
çocukluk ve ilk gençlikten sonra sektöre mi
sektöre geçiyormuşuz ama şöyle bir şey yani kadının zirve yaşı zaten 43, 44,
<laughs> Yiyeceğim. Çok tatlı ya.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
45
Hangi bağlamda?
Niye abicim?
öyle öyle.
Allah Allah, evet doğru.
Kadının zirve yaşı.
Ama zirveden düşüş çabuk olacak.
Zirveden düşüş değil, onu ne kadar süreyle orada koruduğu önemli şimdi.
Ya bu zirve yaş diyor doktor.
Yani
Ama bu neyin zirvesi?
aslında her şeyin yani güzelliğinin de hatlarının oturmasının da.
Evet. Güzelliğinde. Hatlarının oturması, ruhun yüze yansıması.
Bence bir kadına en büyük hakaret
Olgunlaşması
Evet.
Evet.
yani.
yaş.
Yaş mı?
Sormayacaksınız abicim yaşı.
Sormayacağız.
Bileceğiz, susacağız.
Yani bunun çok önemli.
Evet ya, ne gerek var?
Bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Ne gerek var ya? Ajda Pekkan en büyük idolüm.
Evet.
Cem Yılmaz film çekiyor, kadın koşuyor orada. Hala da o sahneyi bilirsiniz değil mi?
Bilmezler.
Pınar.
Ama o da 25 yıl
O da
<laughs> 20 yıl
önce işte.
90'lı yılların
evvel.
Ya!
reklamıydı.
Ya reklam o değil mi?
Onu hatırlamalarına imkan yok. Yani
Pınar
Yok yok,
sektör,
ya!
hatırlıyoruz, reklam o ya.
sayın sektör. Verdiğin örnekler 90'lı yıllardan.
Ya kadın koşuyor. Cem Yılmaz yaşlanmış filmin bir karesinde.
Reklam o değil mi?
Evet biliyorum, 90'lı yılların
Tamam işte
Reklam.
reklamı.
neyse ya.
Nereden bilecek? Doğmamışlardı bile.
Ya beni niye çağırdın ya bu yeni neslin yanına?
<laughs> Öyle bir yeni nesil yok. Çok olgun ve iyi sanatçılar. Evet peki. Yalnız hayır bu niye böyle kadınlarla yaş meselesi böyle oluyor?
Üzme beni Okan lütfen.
Yok bu aslında bence çok şey değil. Yani hakikaten bu bir takıntı bence de yani bence de.
Çok güzel bir şey değil mi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim birkaç tane özel hastam var. Hakikaten 76-77 yaşında gerçekten 77 yaşında öyle olmak için, hatta bırak 57 yaşında öyle olmak için bir sürü şeyini feda edebilecek insanlar biliyorum. Hayır, hayır, hiç bu yaş takıntısı gerçekten saçma takıntılardan biri. Bence zaten yeni nesilde böyle bir şey olmayacak yani.
Bir de her canlı yaş alıyor.
Olmayacak, evet.
Aynen dediğin gibi onlar belki 25-26 yaşında ama 40 yaşının olgunlukları yok mu? Bilge insanlar, bilge kadınlar, bilge adamlar.
Çok politiksin ya. Ay lütfen kusura bakma da yani bir kadın olarak şu anda şunu söylüyorum.
Olmak yok, yok. Öyle.
Gerçek söylüyorum bak. Bir kadın asla yaşını söylemez. Biz aile büyüklerimizden de bunu ben böyle
Niye?
Ya bu eski adet, eski adetler bunlar yanlış, yanlış.
gördüm, bilmiyorum. Sen doktorsun. Abi hangi ki yazar mı? Tweet var mı?
Ama bak şimdi bir sürü şey.
Pınar yazsınlar o zaman. Abi kadınlar yaşını söylemiyor. Saklıyor. Yaşını sak.
Bak
Ya Okan ya.
Pınar oradan bir tweet versene ne olur.
artık çok değişti zaman.
Ama sanıyorum şu an izleyen herkes sizin yaşınızı Google'lıyordur gibi bir şeydeyiz.
Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Artık çok değişti zaman.
Bir dakika, bir dakika bir şey sormak istiyorum.
Bak 50'ler artık eskinin yeni 30'lar.
Söyle tatlım.
Okan bir şey sormak istiyorum.
Hı.
Bak doktora soruyorum şu anda.
Hı.
Yeni nesil büyük mü gösteriyor, küçük mü?
Bence küçük.
Ama el ele herkes nasıl büyük gösterecek ya?
Bu ne saçma bir şey.
Bir
Evet ya.
Yeni nesil büyük mü gösteriyor?
dakika, kafam karıştı.
Küçük mü, nasıl saçma?
Abi bir dakika, yeni nesil.
Yeni nesil tabii.
Gökçe.
Küçük gösterecek.
Ya bu çok bireysel bir şeydir.
Büyük.
Hayır, 18 yaş grubundan bahsediyorum şu anda. Bir dakika, ay bu ne ya?
Ama yeni nesil gerçekten de büyük gösteriyor. Bu
Abi
Yeni nesil büyük mü
konuda Petek'e kesinlikle ben
ne oldunuz ya
gösteriyor?
katılıyorum. Evet, kesinlikle.
hemen? 18 yaşındakiler şu anda kaç yaşında gösteriyor arkadaşlar?
Ben şoka giriyorum.
18.
Heh.
30. Ben vallahi doğru söylüyorum.
Hayır.
Çok büyük sanıyorum hep.
Sence?
Evet, büyük gözüküyor.
Efendim? Bence de.
Ama bir dakika.
Kız uyuyor mu?
Bir dakika, nerede baktığınıza bağlı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey ki.
Okan Bey bu arada bugün benim doğum günüm.
Ay kutlarım.
Ve yaşımı söylüyorum, 35.
Yapma ya.
Doğum gününüz kutlu olsun o zaman.
Doğum günü kutlu olsun.
Hakikaten mi 35 yaşındasın?
Teşekkür ederim. Evet, 35'e girdim.
Evet, peki.
Maşallah.
<laughs> Daha büyük
Teşekkür ederim.
Ya bu yaş mevzusu.
gösteriyorum dermiş. Hakikaten dedi.
Hocam estetik
Yaş mevzusu nerede?
Bak çok önemli.
operasyon geçirdiğimiz zaman o da bizim yaşımızda mı oluyor estetik operasyonlarımız?
Ben şu an çok kötü oldum. Ne yapacağımı şaşırdım şu an.
Şimdi bu estetik operasyonuna göre değişiyor.
Ay ne yapayım ya? Neyse
Hayır ama ciddi bir
Yaşlar rakam
ya, sustum ya, tamam.
soru soruyorum.
sadece.
Mesela ben hiçbir estetik operasyon geçirmediğim için vücudumun her tarafı aynı yaşta. Benimle beraber doğmuş, benimle beraber eskimiş.
Evet ve hala tazeliğini koruyor.
Ama cildin yağlı olduğu için geç yaşlanıyorsun.
Cildim mi yağlı?
Öyle mi?
Anladım, peki.
Bir de suyu iyi kodluyor.
Yağ korur.
Ay hocam ya.
Peki diyelim ki belli bir tarihte göğüslerimi yaptırdım. Onların yaşı benden daha mı düşük oluyor?
Şöyle yaşı da söyleyeyim.
Mesela ben diyelim ki 35 yaşındayım ama göğüslerim 10 yaşında.
Söyleyeyim. Hayır, aslında hala aynı yaşta oluyor ama daha gençmiş gibi yapıyorlar.
Daha gençmiş gibi yapıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Sadece gibi yapmakla ilgili.
Murat Boz memelerini... Ay.
Ay.
Okan toparlar mısın?
Toparladım.
Göğüslerini hani bir resim çıkmıştı ya.
Kas mı yapıyorlar ne?
Hani kassızdı ya.
Bu masada olmayan kimsenin memesini konuşmayalım. Yani bir kural.
Ay bir meme doğru ya.
Belki.
Ama
Tamam ya.
Evet.
şimdi aynı şey değil mi?
Erkekler göğüs kası ameliyatı yapabiliyor değil mi?
Hocam erkeklerde meme, kadınlarda göğüs diyoruz galiba.
Yapıyorlar ama. Hayır, herkes.
Konuşma alışkanlığı olarak toparlıyorum.
Evet.
Toparla dedi ya.
Ya.
Hani magazinde çıktı ya.
Hayır hayır şimdi.
Evet biliyorum. Kadınlarda göğüs diyoruz. Lisanı münasip böyle gerektiriyor. Erkeklerde meme diyebiliyoruz. Çünkü zaten tıbbi ismi memedir hocam.
Vallahi meme aslında
Evet.
Evet, meme.
meme tabii ki.
Yani ayıp bir şey değil.
Ya bu ayıp bir şey de değil ayrıca, meme yani.
Yani zaten
Tabii ki.
biz
İşinize gelince diyorsunuz yani.
Ayıp bir şey değil ama bize böyle öğretildi.
Aynen.
yani
Ama hata işte yani.
Evet.
evet kadınlarla kadın çocuk için meme emiyor diyoruz.
Çocuk için meme emiyor diyoruz, göğüs emiyor demiyoruz.
Çünkü orada organik bir şey var.
Evet. Evet, kesinlikle.
Değil mi? Şeyde memeliler diyoruz mesela, göğüslüler demiyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Canlılarla ilgili konuşurken de onun için doğru bir şey, yanlış bir şey söylemiyorum.
Erkekte olabiliyor. Erkekte birazcık jinekomasti diyoruz ama bunun da yöntemleri de var.
Erkekte meme oluyor, kadınlarda göğüs oluyor.
Ayrıca Murat çok sportif, fit bir oğlan. Yani o
Evet evet.
Evet.
şeyle, kasıyla yaptığı için o işi.
Sus Gökçe ya.
Bu Murat Boz konusu
Dolayısıyla
Evet evet çok başarılı.
niye açtığını anlamadım ama.
Yok yok ben hemen söylemek istiyorum.
Hayır Murat Boz konusunda devam edebiliriz.
Çok başarılı.
Sen ister misin?
Meme.
Evet, hayır.
meme isterim. <laughs>
Yo çok başarılı. Ben çok başarılı buluyorum. Yani kas da yaptırdı herhalde hocam.
Yok, kas yaptırılmaz.
Hocam kas yaptırılabiliyor mu?
Yani <laughs> zaten güzel çalışırsın, kas olur.
Hayır hayır, şimdi karın kası falan
Mesela
Ay bana fenalık
çıkartıyorlar ortaya yağ
aylarca spor
geldi.
alarak.
salonuna gideceğimize kas yaptırıp taktırsak.
Ya evet, böyle bir durum var ama çok saçma bir durum değil mi yani?
Yağ alıp oluyor, evet, kasları çıkıyor, görüyorum ben de.
Yani evet.
Evet.
Karın.
Ne dedim ben ya?
Yani bunu cerrahi
Hala
Kötü bir şey mi dedim?
olarak
Murat Boz'dan mı konuşuyoruz?
Asla.
Yok, ben konuşmayacağım, ben tanımıyorum.
Peki, evet, peki.
Yo yo ben kadınlar kaburgasını da aldırıyor. Hemen konuyu değiştirin.
Öyle mi? Neden?
Evet. Niye kaburgasını aldırıyor?
Kaburgasını aldırıyor hocam.
Bilmiyorum.
Kaburgasını mı aldırıyor?
daha zayıf gözüksün diye
Beller ince olsun diye
Öyle mi?
bu tip saçmalıklardan
Kaburga.
olabilir, değil mi?
bahsediyor. Ayağını daha taraksız göstermek için küçük parmağını aldıranlar filan gibi
Gerçekten mi? Hadi canım.
Oo,
ama
Konu
Ay, şaka mı?
yapma.
kapandı.
hani bunlar tabii ki
Evet, ayağa kadar indik aynı geçmiş olsun.
Ay, kaburgasını aldıran var mı?
genelde değil.
Evet.
Yani olduğu söyleniyor, ben görmedim.
Oldu söyle. Marilyn Manson'la ilgili söylerler
Evet.
Evet.
kaburgalarını aldırdı diye ama o başka bir nedenle ilgili derler.
Ama o başka bir şey. Evet.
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 Ayak parmağını aldırmış tanıdığınız var mı?
Tanıdığım yok. <laughs> Tanıdığım yok.
Evet.
Niye aldırıyorlar ayak parmağını?
Taraksız gözüksün, daha ince gözüksün diye.
Gibi oluyor.
Hocam Türkiye'de daha huzurlu yaşamak için beynini aldıranlar olduğu söyleniyor.
Ya kim?
Lobotomi var.
<laughs> Doğru.